Merhaba arkadaşlar, bugün burada görmüş olduğunuz sprunki mezar evlerine girip içerideki sprunkilerle savaşacağız. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi 1 dolardan başlayıp 1000 dolara kadar uzanan toplam 4 tane sprunki ev var. Arkadaşlar birazdan buradaki evlere gireceğiz. Sonra evdeki sprunkileri öldürdükten sonra orada gördüğünüz gibi bir tane anahtar var. O anahtar ile buradaki mezarı açacağız. Bu mezarı açtıktan sonra içeride bu sprunkilerin daha güçlüsü var arkadaşlar. Yani o da bir sprunki ama en güçlü sprunki diyebiliriz. Şimdi buradaki sprunki evine gireceğim. Hazır mısınız? Ama ilk önce buradaki sandık, o pistol çıktı ve onun mermisi çıktı. Şimdi arkadaşlar buradaki eve gireceğim. Hazır mısınız? Oha, şu sprunkilere bakın ya. Bak bak bak. Kapıyı açmamı bekliyor sen, şu çakala bak. Nasıl hareket ediyor orada? Şu çakala bak sen. Bakalım açtım ne oldu? Hani? Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Sen şu çakallara bak. Lan gidin lan arkadaşlar, oha. Oraya sıkıştırıyorlar bir de, sen şu çakallara bak. Lan uzaklaş lan buradan. Şuradaki sandıktaki ödülü merak ediyorum ya. Oradan ne çıkacak acaba? Lan ölün artık, niye bekliyorsunuz? Lan ne kadar da çok sprunki varmış. Öl artık, öl artık sprunki. İşte toplam kaç tane kaldı? 2 tane kaldı. Lan ulan bu sprunkiler gelmeden şu sandığı açabilir miyim? Yok yok. Yetişmiyor. Ulan sprunki öl artık, niye bekliyorsun ya? Arkadaşlar o kadar çok sprunki var ki. Şunlara bakın ya. Ulan ne kadar çok sprunki varmış. Oha, 10 dolar çıktı lan. Anahtar çıktı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kilidi açıyorum. Açtım. İşte açıldı. Şimdi Master Key koyalım, yani anahtarı koyalım. Şimdi arkadaşlar 10 dolarlık eve geldik. Şimdi buradaki eve girmek için arkadaşlar ne yapmamız lazım size söyleyeyim mi? Bu parayı şuraya atalım. Yoksa arkadaşlar o kadar 10 dolar yazıyor burada, beleş giremeyiz ki. Neyse şimdi arkadaşlar yeni silahları alalım, eskileri atalım şöyle. Hemen arkadaşlar eskileri koyduktan sonra şimdi şu 10 dolarlık eve girelim. Oo, bu taramalı silahmış ya, güzel, sevdim bunu. Ulan şu camı kıramıyor muyum ya arkadaşlar? Bu camı kıramıyor muyum? Yok yok, kırılmıyor ya. Ulan ama burada o kadar çok sprunki var ki. Ama ulan umurumda değil, hepsini öldüreceğim. Oha. Lan dışarıya çıkıyorlar bir de, sen şu çakallara bak. Lan hadi öl artık, öl artık işte. Sen de öl. Hadi öl artık, öl artık işte. Öldü. Şimdi. Oha. 100 dolar çıktı lan. Sen şuna bak. Hemen şu anahtarımızı alalım. Hemen arkadaşlar. Şimdi buradaki anahtarı da açalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu anahtarı da açtık. Yani kilidi, pardon arkadaşlar yanlış söyledim. 2 tane kilidi açtık. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar 2 tane mezara girebiliriz. Şimdi burada 100 dolar istiyor değil mi arkadaşlar? Oha, kırmızı sprunki, şuna bakın ya, ne kadar da gelişmiş gibi. Şuna bir tane vurabiliyor muyum lan? Kaç kaç kaç. Şuna bak lan sen. Nasıl saldırıyor? Lan uzaklaş lan buradan. Ulan seni silahsız bile öldürebilirim ama hiç uğraşmayacağım. Şuradaki silahı alacağım. Senin işini öyle bitireceğim oğlum, sen bekle bekle. Hemen şuradan vektör çıktı. Oo, güzel silah ha, güzel silah benziyor lan, öl artık. İşte arkadaşlar oha, kapat lan şu kapıyı. Lan gelin lan buraya, sizden mi korkuyorum oğlum, ben niye dışarıya çıkıyorum ya? Lan öl artık, sprunki midir nedir adın, öl artık işte. Öldü. Oha.
Şuradan çıkan paraya bakın lan. Toplam 1000 dolar çıktı. Arkadaşlar bu paraların hepsini almak istiyorum. İşte aldık. Şimdi aldıktan sonra anahtarı da aldık. Hemen arkadaşlar şuradan gördüğünüz gibi anahtarı açalım. İşte açıldı. Hemen şuradaki sandığı açalım. Silahımızı koyalım. Şimdi bunu açalım. Şimdi 1000 dolarlık mezar evine geldik. Şunları hemen arkadaşlar atalım. Şimdi açalım. Oha, bir saniye lan. Arkadaşlar buradaki ev beyaz. Ama niye siyah sprunki var? Şuna bak sen şuna. Sen şu çakallara bak arkadaşlar. Lan lan lan. Ölün lan. Oha. Lan sen şu sprunkiye bak. Sen şu paraya bak, şu paraya. Lan toplam kaç tane para çıktı? Toplam 10.000 dolar çıktı herhalde lan buradan. Şuna bak. Neyse o para orada kalsın bakalım. Şimdi arkadaşlar şu anahtarı alalım işte. Aldık anahtarı. Şimdi arkadaşlar buradaki kilidi açtık. Şimdi mezarlara giriyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Burada bir sürü mezarlar var ama ilk önce ilk baştaki mezara gireceğim. Oha! Lan sen şuna bak şuna. Ulan sen nasıl bir sprunkisin lan? Lan lan. Lan dursana artık, canım kalmadı, nasıl saldırıyorsun sen? 3 kalbim kaldı, sen artık niye vuruyorsun işte. Neyse ikinci mezara girelim. İkinci mezar neydi? Mavi. Mavide ne vardı? Mavide tabii ki mavi sprunki olacak. Şimdi ulan gel lan buraya mavi sprunki, senin işini bir güzelce bitirdikten sonra güzel çıkabilirim bu mezardan. İşte arkadaşlar teker teker temizliyorum bu sprunkileri ya. Bunlar nasıl bir sprunki ya, hemen ölüyorlar, anlamadım. Lan eyvah, geldik kırmızı sprunkiye. Ulan bu sprunki ölmez ki. Lan sen nasıl saldırıyorsun? Oha. Ne bakıyorsun lan öyle dik dik? Ne bakıyorsun lan sen? Şuna bakın arkadaşlar. Değişik bir sprunkiymiş lan bu. Lan öl artık, öl artık. Lan ölsene. Arkadaşlar bu herhalde en güçlü sprunki olabilir mi? Olamaz. Çünkü birazdan ölecek. Lan öl artık, gel lan buraya. Oha. Lan elimle vurdum. Lan 10.000 tane silahla sıktım, ölmedi. Elimle vurdum, öldü. Lan sen şu sprunkiye bak ya. Ne değişik bir sprunki lan bunlar. Neyse. Şimdi sonuncu sprunkiye geldik. Oha. Oha sen şu sprunkiye bak. Lan öl artık ya. Lan sen nasıl bir sprunkisin? Lan sprunki öl artık ya. Sen nasıl değişik bir sprunkisin? Lan öl artık, öl artık. İşte öldü. Neyse. Çıkalım bakalım bu mezardan. Şuna bakın ya, ne değişik bir mezardı. Neyse. Oha şu paralara bak, ne kadar fazla. Şimdi bu paralarla acaba ne yapsam ya? Buradaki evler zaten ne oldu? Bu paralar kalsın. Neyse arkadaşlar, buradaki bütün mezar evlerine girdim. En sevdiğiniz sprunki hangisiydi? Yorumlara yazın. En çok hangi rengi seviyorsunuz? En çok kırmızı ya. Kırmızı kırmızı. Yok ya, ya da mavi mi? Neyse siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz video like atmayı, kanalımıza ise abone olarak bizi destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.